Yıl 2002. Milliyetçi Hareket Partisi iktidar ortağı. HADEP oy oranı 2.5. Yıl 2015. AKP 3 dönemdir iktidar. HDP oy oranı 13.1.
Abdullah Öcalan lehine atılan sloganlarla karşılanıyor bu grup.
Kardeşim ne Kürt sorunu? Artık böyle bir şey yok.
Kürt kardeşlerimizin de sorunları vardır.
Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Sayın Mesut Barzani'yi kürsüye davet ediyorum.
Biz statükoyu nerede kırdık? Adaya danışmanımızı göndermek suretiyle kırdık. Oslo'ya göndermek suretiyle kırdık.
Çözüm sürecinde önemli bir aşamaya gelmiş bulunuyoruz.
Süreçte gelinen aşamaya ilişkin Öcalan'ın temel belirlemesi de şudur. PKK'yı bahar aylarında olağanüstü kongreyi toplamaya davet ediyor.
Bu müzakere sürecinin en önemli başlıklarından biri de Sayın Öcalan'a, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır.
Sayın Öcalan demek suç olmaktan çıktı. PKK'nın kendine ait bayrağını elinde taşımak, Öcalan'ın posterini taşımak suç olmaktan çıktı.
Önce BDP sonra HDP. Yani biz onlara siyasetin tekrar içinde etkili rol verdik. Aslında onlar çok da eleştiri alıyorlardı.